Herkese selamlar dostlar. İzmir'in bisikletçiğinden tanrı olsanız en büyük kötü haber aldık. Neden? İzmir'de deprem oldu. Biz de dışarı çıktık, sokağa çıktık. Sokakta ne oldu? Herkes dışarıda. Bir de kötü de haber aldım. Ee, Balıklı'da çok kötü evler yıkmışlar. Kim yıkmış? Depremler yıkmış. Ama biz gerçekten iyiyiz. Ama insanın olmak için ne yapıyoruz? Neşeliyiz, mutluyuz. Mutlu olmak için ne yapıyoruz? Her zaman neşeli olacağız. Bakın, dünyanın haline bakın. Döndünüz. İzmir'de deprem oldu. Ve baktığı zaman ne oldu? Kaçıyoruz, ağlıyoruz. Bazı hmm, kendini ağladı, üzüldü. Bazı erkek ağladı, üzüldü. Bütün çok kötü haber oldu. Ama haber almak için ne yapıyoruz? Ne güzel. Ee, iyilik yaptık. Güzel haber aldık. İnsan iyi. Ve bakın, hmm, gerçek İzmir'de büyük deprem oldu. Kaç üstünde öldü bilmiyoruz. Belki altı, yedi sürmüş olan. Belki dört dakika. Belki iki dakika. Bizi bekliyor biraz. İşte. Hayat iyi. Ve bakın. Ne güzel. İyilik yapıyoruz. Oturuyoruz. Biz de dışarı çıktık. Dışarıdan video çekiyoruz. Ama İstanbul'a baktık. Biz ıı, kutu haber aldık. Üzüldük, ağladık. Herkes dışarı çıkmış. Dışarı çıkan ne olmuş? Ne güzel şeyler olmuş. Ve bakın. İnsanın ne olmuş? Dışarıya öldük. Ama dışarı olmak için ne yapacağız? Hayat iyi. Ve bakın. Ne güzel şey. Biz de ne yapıyoruz? Çok kötü şeyler öldü. İzmir ne oldu? İzmir'de gerçek büyük deprem oldu. Ama biz deprem sandık değiliz, iyilik değiliz. Biz de korktuk, üzüldük. Annemizden, babamızdan, kendisi ne oldu? Hakkımıza ne oldu? Aradık. Aradık zaman herkes tarafına çekmiyordu. Çekmiyordu. Ama bir net vardı. Net, nette, nette gittik. Nette herkese haber aldık. Hepsi iyi. Hepsi iyiymiş. Biz İzmir'de çok kötü, çok kötü şeyler oldu. Biz ne yapıyoruz? İşte en güzel internette haber aldık. Hepsi iyi dedi. Allah'ın iyi dedi. Çocuk iyi. Hepsi iyi dedi. Ama İzmir'de çok üzüldük. Bir de balıktan bu arada insanlar Ağladı. Neden? Evler yıkılmış, eski evler yıkılmış. Evler yıkılmış eski evler. Biz ne yaptık? Haber açtık, izledik. Ha. Herkes evde içinde insanlar var. Yatıyor, şimdi ne oldu? Biz de üzüldük. Herkes İzmir. İftarı, böylesi, alması bitti. Biz de ne yapacağız? Ne güzel, iyi. Bakın. İnsanımıza saygı, sevgi bekliyoruz. Bir zaman görünürüz. Bir, bir, bir zaman görünürüz. İstanbul ne oldu? Ankara'da ne oldu? Bütün dünya ne oldu? İşte zaman geldi. Zaman ne olacak? Ne güzel. Ve baksana. İyisiniz. Ama iyi, iyi olmak için ne yapacağız? Bütün akrabanıza sağlık olsun. Arayın, sorun. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisiniz, iyiyimdir. Ama bazı insanlar evsiz, bazı insanlar sokakta yatıyor. Bazı insanlar ne güzel. Bazı insan evi de çıkıyor. Görüyorsunuz İzmir ne olmuş, ne etmiş. İzmir'de çok kötü deprem oldu. Biz de depremlerle ölmüş bilmiyoruz. Birisi Mersin'de, birisi Ürgüp'te duruyorlar. Birisi Kazım'da ölüyor. Belki Karnak ölüyor. Merkez nerede bilmiyoruz. Merkez çok kötü sallandık. Çok. Herkes korktu. Korktuğun zaman insan ne yapar? Hiçbir şey yapmıyor. Herkes dişi çıkıyor, ağlıyorlar. Bir de farklı camların kırmışlar. Camların farklı yıkılmışlar. Bir dişi haber aldık. Şimdi üzüldük. Farklı insan kaç insan yaşıyor? Bir evde kaç kişi var? Bana bakın. Ne güzel, iyi ama iyilik olmak için ne güzel öldü. Ama biz iyiyiz. İzmir'de ne sevdik, üzüldük. Bütün Gaziantep, Bursa, Bornova, Seferihisar, Ürgüp, Selçuk tarafı hepsi duyuldu. Nerede hepsi duyuldu. Ama biz ne yapacağız? İyi. Zaman geldiyse ne güzel. E bakın. Hayat iyi. Nesiniz? Bir insan olmak için ne yapacağız? Arkadaşlar ben çok iyiyim. Bir sonra sonra ondan sonra iyiyiz. Sürpriz. Ben kötü haber aldık. Gördük hemen dişi sıktık bize. Sokaktayız bize. Bekliyoruz. Bakın küçük büyük, büyük şey öldü. Büyük öldü zaman ne oldu? Yani, Biz nasıl anlatsak, nasıl şey yapsak bilmiyoruz. Biz hayat iyi. Ve baktığı zaman ne güzel, iyi. Ama insanlarınıza kötü, kötü şey yapmayın. Gördünüz, bak İzmir'de ne oldu? Gördünüz. Herkes haberin basında. Herkes haberin şeyinde. Biz de ne yapsak? Geldik ve oturuyoruz. Sokaktayız. Tem, temiz havayız. Ne güzel. Ve bakın. Hayat iyi. Hayatımızdan devam. Sağlıkta güzel günler bekliyor bizi. Çünkü ağlamayın. Dünya devam edecek. Yeni dünya, eski dünya, eski dünya ne yapacak? Hadi arkadaşlar. İzmir, bizi dünyamıza abone olun. Sakın bizi unutmayın. Bir hafta, iki hafta ben sizin mesajı ökündüm. Gelin diyorum. Ama gelmek yok. Yani bitti artık. Herkes söylüyor. Herkes beni anlamıyor. Arkadaşlar biz gerçek, sevgi, şarkı, şarkı gösteriyoruz. Ve bakın şarkı olmasa ben ne sizin sizinle kan nasıl kalacağım? Ben siz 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 sizi seviyorum diyorum. Ben sizin için kan izliyorum, şey yapıyorum. Bazı arkadaşlar kalsın, gitsin diyoruz. Bazı arkadaşlar izlesin, beni barışsın. Bütün şeyleri barışsın diyoruz. Ama barışın yok. Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. İzmir bir şey sakın unutmayın. Ama nesini öldük, üzüldük. Üzüldük zaman İzmir'de deprem oldu. Ama deprem küçüktü, büyük yoktu. Su büyüktü. Ben çağladık, çağladık, korktuk. Ama korktuğum zaman İzmir hayatta. Hayatta da Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sakın. Ben sizin mesajı öptüğüm zaman, ben sizin mesaj attığım zaman gelin diyorum. Ya tek mesajlara bakın. Hadi arkadaşlar kendinize bakın. İzin bir sıkıntısını ne olacak? Ne olacak? İyisiniz. Hayatı var. Hayatına bakın. Hayattan lan lan bizi çekin. Arkada köpek var. Köpek var avlıyor. Çekme diyorum. Ne oldu? İyi. Hadi ne siz? Hadi. Ben sizi bir şey söyleyeyim. En güzel günlerden bizi bekliyor. Nesiniz? Hadi. Öyle bitti. Mahvolduk. Bakın. İnsanın iyi ama <laughs> konuşması zor. Bir an, anlasam neler çıkacak, neler çıkacak bilmiyoruz. Adı insan iyi. Hadi arkadaşlar. Kendinize bakın, izleyin, beğenin, yorum atın. Arkadaşlar var. Yine arkadaşlar hoş geldiniz. Hadi bye.